Kütlesi 100 gram olan bir mermi 200 metre bölü saniye hızla silahtan çıktıktan sonra bir tahta bloğa saplanıyor. Tahta bloğun kütle merkezi en fazla kaç metre yükselir? Şimdi gençler bu tarz soruları şöyle yapıyoruz. Şimdi bu mermi tahta bloğa saplandıktan sonra ne yapacak? Şu şekilde yükselecek. Bize şunu soruyor. Başlangıçta kütle merkezi şurada. Bu kütle merkezi daha sonra şu noktaya geliyor. İşte şuradaki yükselme miktarını, bu yükselme miktarını bize soruyor. Buna h kadar olmuş olsun. Bu tarz soruları şöyle çözüyoruz. Önce momentumun korunumundan bu mermi tahta bloğa saplandığında sahip olacakları ortak hızı bulacağız. Daha sonra bunların bir hızı olduğu için bir kinetik enerjileri var. Enerjinin korunumundan bu kinetik enerji en son neye dönüşecek? Potansiyele dönüşecek. Yani önce momentumun korunumu, sonra enerjinin korunumu. Momentumun korunumundan sistemin ilk baştaki momentumu son momentumuna vektörel olarak eşit olacak. Başlangıçta merminin momentumunu yazıyorum. Momentumumuz kütle çarpı hızlı. Kütlesi 100 gram. Gram olarak yazalım. Bunu da gram olarak vermiş. 100 gram çarpı hızı 200 metre bölü saniye. Artı bloğun başlangıçtaki momentumu. Şimdi bu duruyordu. Hızı 0 olduğu için momentumu da ne olur? 0 olur. Sonraki momentumlar artık bu mermi ne yaptı? Geldi bu tahta bloğa saplandı. Artık ortak bir hızlar var. Toplam kütle 1900 bu. 100 gram da bu. Toplam 2000 gram. O zaman 2000 çarpı V ortak hız. Evet, buradan işlem yaparsak şuradaki 3 0, buradaki 3 0'ı götürür. Daha sonra 10 çarpı 2 20 eşittir 2 V ortak hız olmuş olur. Şöyle sadeleştirdiğimiz zaman da V ortak hızları ne olmuş olur? 10 metre bölü saniye olmuş olur. Demek ki bu mermi tahta bloğa saplandığı zaman bunun hızı ne olacak? 10 metre bölü saniye olmuş olacak. Daha sonra bu hızla ne yapacak? Yükselecek. Buradaki kinetik enerji burada potansiyele dönüşecek. Çünkü en son yükseldiğinde bir anlığına durmuş oluyor. O durduğu anda hız 0. O zaman kinetik enerjisi 0 demektir. Yani başlangıçtaki kinetik burada tamamı potansiyele dönüşmüş oluyor. Kinetik enerjinin denklemi neydi? Enerji kinetik eşittir 1 bölü 2 mv kareydi. Potansiyel enerjinin denklemi neydi? O da m çarpı g çarpı h'tı. Bunları birbirine eşitliyoruz. Buradan değerleri yerine yazalım. Kinetik enerji 1 bölü 2 çarpı m çarpı hızın karesi 100. Sonra eşittir mgh, m çarpı g'miz yer çekimimiz 10 çarpı h da yükselme miktarı. Burada kütleler zaten sadeleşecek. O yüzden kütle yazmamıza gerek yok. Yani 2000 yazmamıza gerek yok. Sadeleşecek zaten. Buradan şöyle böldük. Burası ne olur? 50 olur. Şu sıfırlar şu gider. Buradan da h eşittir 5 metre olarak buluruz. Demek ki o zaman mermi tahta bloğa saplandıktan sonra 5 metre yükselir. Sürtünmenin ihmal edildiği bir bilardo masasında istaka ile duran 150 gram kütleli beyaz topa vurulunca top 4 metre bölü saniye hız kazanıyor. Şuradaki beyaz top 4 metre bölü saniye hız kazanıyormuş. Sonra beyaz top banttan dönen 150 gram ve hızı 6 metre bölü saniye olan kırmızı topla merkezi ve esnek çarpışma yapıyor. Çarpışmadan sonra topların hızını bulunuz. Bunun hızı ne kadarmış? 6 metre bölü saniyeymiş.
Şimdi gençler burada bakın kütleler eşit. Bunun kütlesi 150 gram, diğerinin kütlesi 150 gram. Şimdi esnek çarpışmada şöyle özel bir durumumuz vardı. Eğer çarpışan cisimlerin kütleleri birbirlerine eşit ise o zaman hızlarını birbirine aktarıyorlardı. O zaman bunlar hızlarını birbirine aktaracaklar. Yani bu kırmızı topun hızı sola doğru 6 metre bölü saniyeydi. Çarpıştıktan sonra o zaman artık bu beyazın hızı sola doğru 6 metre bölü saniye olacak. Beyaz topun başlangıçtaki hızı sağa doğru 4 metre bölü saniyeydi. O zaman çarpışmadan sonra bu hızını diğerine aktaracağı için o zaman kırmızının çarpışmadan sonraki hızı sağa doğru 4 metre bölü saniye olur. Yani hızlarını direkt birbirine aktarmış oldular. Burada yön tayin edersek sağ tarafa artı, sol tarafa eksi dersek çarpışmadan sonra beyaz topun yani A cisminin hızı eksi yöne doğru 6 metre bölü saniye yani eksi 6 metre bölü saniye olur. B cismi yani kırmızı topun da çarpışmadan sonraki hızı artı yöne doğru 4 metre bölü saniye olur. Bunda da 4 metre bölü saniye olmuş olur. Kütlesi M eşittir 1 kilogram olan yapışkan cam macunu yatayla 60 derece açı yapacak şekilde 80 metre bölü saniye hızla 9 kilogram kütleli oyuncak bir aracın üzerine fırlatılıyor. Bu şekilde fırlatılmış. Macun fırlatıldığı anda oyuncak araba şekilde gösterildiği yönde V hızıyla gidiyor. Macun arabaya çarpıp yapışıyor. Macun çarptığı anda arabanın hızı yarıya düştüğüne göre macun atılmadan önce arabanın hızını olay sırasında ısı ve ses enerjisine dönüşen enerjiyi bulunuz. Bu tarz soruları gençler şöyle çözüyoruz. Öncelikli olarak bu macunun momentumu. Momentum neye eşitti? Momentum bir cismin kütlesiyle hızının çarpımı eşitti. O zaman bunun kütlesi 1 kilogram. Çünkü bize 1 kilogram demiş M için. Hızı da 80 olduğu için çarpınca momentumu ne olur? 80 olur. Şimdi bu 80'i iki bileşene ayırıyoruz. Bir tanesi yatay, diğeri de dikey. Buradaki dikey bileşen sadece aracın yukarı aşağı esnemesine yardımcı olur. Aracın hızını etkilemez. Çünkü araç yatayda hareket ettiği için bizim için önemli olan yatay bileşen. Yatay bileşeni bulalım. Bileşen bulurken ne yapıyorduk? Aradaki açının kosinüsüyle çarpıyorduk. O zaman 80 çarpı kos 60. Burası 80 çarpı kosinüs 60. Kos 60'ın değerini zaten ünitenin başına vermişti bu. 1 bölü 2 olacak. Çarpınca burası da ne olur? 40 olur. Yatay momentum bulduk 40. Sonra aracın momentumu. Araç da sola doğru gidiyor V hızıyla. Kütlesi 9 kilogram. M yerine 1 yazınca 9 kilogram. O zaman kütle ile hızı çarpınca da momentumu ne olur? 9 V olmuş olur. Şimdi yön tayin edelim. Sağ taraf artı, sol tarafta eksi olsun. Şimdi bu durumda momentum ne yapacak? Korunacak. Yani ilk momentum burada P son, son momentuma vektörel olarak eşit olacak. Başlangıçtaki momentum, macunun momentumu var. Yatay momentumu 40. Artı yönünde olduğu için bunu artı 40 olarak yazdım. Sonra aracın momentumu eksi yöne doğru gittiği için eksi 9 ve 10 momentumu da bu. Eşittir. En son bu cam macun geldi araca yapıştı. Artık birlikte hareket ediyorlar. O zaman toplam kütle 10M.
Yani 10 kilogram olmuş oldu. Toplam kütlemiz 10 kilogram. Ve diyor ki hız yarıya düşmüş. Yani bunlar başlangıçta sola doğru gidiyor. O zaman şimdi yine sola doğru gidecek. Ortak hızla gidecek. Beraber gidiyorlar. Hız yarıya düştüğüne göre V bölü 2 olacak hızları. Getirip yazacağım o zaman. Toplam kütlemiz 10 kilogram. Eksi yöne doğru gittiği için eksi 10 çarpı V bölü 2 yazdık. Ben şöyle sadeleştirelim. Burası 5 olur. Eksi 5V. Bunu diğer tarafa attığım zaman artı olarak geçecek. 9V'den 5V çıkarttık. 4V. O zaman 40 eşittir 4V'den şöyle sadeleştirdiğimiz zaman V eşittir 10 metre bölü saniye olarak buluruz. Demek ki aracın başlangıçtaki bu V hızı neymiş? 10 metre bölü saniyeymiş. O zaman ilk kısmı bulmuş olduk. Arabanın çarpmadan önce, macundan çarpmadan önceki hızı 10 metre bölü saniye. Sonra çarpma sırasında ısı ve sese dönüşen enerjiyi bulunuz diyor. O zaman şöyle yapacağım. Başlangıçta diyelim ki kinetik enerjisi ne olsun? Enerji kinetik 1 olsun. Başlangıçtaki sistemin toplam kinetik enerjisine bakacağım. Sonraki ortak hıza sahip oldukları anki kinetik enerjilerine bakacağım. Arada ne kadar fark varsa o fark kadar enerji ısı ve sese dönüşmüş demektir. Başlangıçta bir macunun kinetik enerjisi var. Kinetik enerji denklemimiz neydi? Enerji kinetik 1 bölü 2 m v kareydi. O zaman macun için yazıyorum. 1 bölü 2 kütlesi 1 çarpı hızın karesi. 80'in karesini aldık 6400. 6400. Sonra artı bir de aracın kinetik enerjisi var. O da yine 1 bölü 2. Kütlesi 9 kilogram yazdık. 9 çarpı hızın karesi. Başlangıçta V hızıyla gidiyordu. V'yi de 10 olarak bulduk. Karesini aldık 100. Buradan şöyle sadeleştirdik. Burası olur 50. 50 ile 9'u çarptık. O zaman burası ne oldu? 450 oldu. Şuradan şöyle sadeleştirdik. 6400 2'ye böldük. 3200 olacak. O zaman 3200, 450 de burada. Toplam enerji kinetik 1 yani başlangıçtaki 3650 Joule olmuş oldu. Sonra kinetik enerji bulalım. Enerji kinetik 2. Birlikte hareket ediyorlar. 1 bölü 2. Toplam kütleleri 10 kilogram. Hızı ise yarıya düşmüştü. V 10'du. 2'ye böldüğümüz zaman bu ne olur? 5 metre bölü saniye olur. Karesini aldık. 25. Şöyle sadeleştirdik. Burası 5. Çarpınca da bu ne olur? 125 Joule olur. O zaman aradaki fark kadar. Yani 3650 eksi 125. Aradaki fark ne olmuş olur? 3525 Joule olur. İşte bu kadar enerji neye dönüşmüş burada? Isı ve sese dönüşmüştür. 11. sorumuz M kütleli Ömer durgun bir gölde 3M kütleli yeterince uzun salın üzerinde ayakta dururken doğu yönünde sala göre V hızıyla koşmaya başlıyor. Bu sırada salın yere göre hızının büyüklüğünü ve yönünü bulunuz. Şimdi sisteme dışarıdan herhangi bir kuvvet etki etmediği için burada momentum korunacak. Yani sistemin ilk başlangıçtaki momentumu son momentumuna vektörel olarak eşit olacak. Şimdi başlangıçta durgun bir gölde diyor.
Ve Ömer ayakta duruyor. Yani sistem başlangıçta duruyor. Momentum da neye eşitti? Kütle çarpı hız olduğu için. O zaman başlangıçta hız 0 olduğuna göre momentum da başlangıçta 0 olur. Eşittir son momentuma. Şimdi sağ doğu yönü olarak seçelim ve artı olsun. Diğer tarafta batı ve eksi yön olmuş olsun. Son momentum yapacağız. Burada kimin momentum var? Bir Ömer'in bir momentum var. Bir de kayığın momentum var. Ömer'in momentumu kütle çarpı hız M çarpı V olur. Sonra kayığın momentumu hangi yöne gideceğini bilmediğimiz için onu artı olarak alıyoruz. Zaten eksi yöne giderse sonuç eksi çıkacak. Artı kayığın momentumu. Kayık derken Ömer de kayığın üzerinde olduğu için toplam kütle alıyoruz. Yani toplam kütlemiz 4M. Çarpı hız. Hangi hıza sahip olsun? V üssü olsun. Kayığınız da V üssü olmuş olsun. Evet, buradan MV'yi diğer tarafa attık. Eksi olarak geçti. Eksi MV eşittir 4M çarpı V üssü olur. Burada M'ler sadeleşir. O zaman eksi V bölü 4 eşittir V üssü olmuş olur. Demek ki kayık eksi yöne doğru gidecek. Eksi çıktığına göre eksi yöne doğru gidecek. Yani sola doğru, batı yönüne doğru gidecek. Ve hızı da V bölü 4 kadar olmuş olacak. 12. ve son sorumuz. Şekilde gösterilen hızlarla atılan cisimler O noktasına çarpışıp kenetlenince hangi yöne doğru gider? Şimdi gençler bu tarz soruları şöyle çözüyoruz. Başlangıçtaki cisimlerin momentumlan vektörlerini bulacağız. Sonra bu momentum vektörlerini toplayacağız. Bileşke momentum vektörü hangi yönü gösteriyorsa cisimler o yöne doğru gidecek. Momentum bilebilmek için de hızlar lazım. Hızı peki nasıl bulacağız? Bakın bunlar O noktasına çarpışıyorlar. O zaman bu cisim 3 birim gidene kadar bu cisim 2 birim gitmesi lazım ki O'da karşılaşsınlar. O zaman burada V2 hızına ben 3V dersem buradaki V1 hızına 2V demem lazım. Çünkü bu 2 birim gidecek, bu 3 birim gidecek. Hızları bulduk. Sonra momentumlarını çizelim, momentum vektörlerini. Bunun momentum vektörü aşağıya doğru bu şekilde hareket yönünde. Momentum kütle ile hızı çarpıyoruz. O zaman buna P2 dersek, V2 olduğu için momentumuna P2 dersek kütle ile hızın çarpımı 3mv olur. Daha sonra bunun momentumu bulacağız. Buna da P1 dersek bunun momentum vektörü de bu yöne doğru. Kütlesi 2m, 2v ile çarptığımız zaman bu da ne olur? 4mv olmuş olur. Sonra bunları toplayacağız. Bakın zaten 3, 4, 5 genelde çıkar her zaman. Bu yöne doğru 4mv. Sonra diğeri başlangıcını bunun bitişine getiriyorum. Ucuca ekleyerek bu vektörleri toplayacağım. Aşağıya doğru 3mv. O zaman bunların bileşkeleri ne olur? Şu şekilde olmuş olur. Ve büyüklüğü de 5mv olur. Fakat büyüklüğünü sormuyor. Yönünü soruyor. Yönde yatayda 4, düşeyde aşağıya doğru 3 olacak. O zaman bu şekilde götürdüğümüz zaman bakın yatayda 4 birim şuraya gelir. Düşeyde aşağı doğru 3 birim şuraya gelmiş olur. O zaman cisimler çarpıştıp kenetlendikten sonra demek ki şu noktaya doğru bu şekilde hareket edecekler. Evet gençler, yeni bir derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.